Gençler hoş geldiniz. Evet, WhatsApp gruplarımızda paylaştığımız arkadaşlar mutlak değer sorumuzun şimdi çözümünü birlikte yapacağız. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Oldukça güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar sorunun çözümüne başlayalım. Öncelikle size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mesela örnek olarak mutlak x eksi 2 eşittir 3 verilirse ne yapıyorsunuz? X eksi 2'yi 3'e eşitleyip bir kök buluyorsunuz. Eksi 3'e eşitleyip 2 kök buluyorsunuz. Yani burası sıfırdan büyük olduğu sürece 2 kök vardır. Ama şöyle olsaydı x eksi 2 eşittir 0 olsaydı bakın tek bir kök bulurdunuz. O da 2 olurdu. Bunu söylemeye çalışıyorum. A artı 3 denkleminin çözüm kümesi 2 elemanlı olduğuna göre arkadaşlar a artı 3 ifadesinin sıfırdan büyük artı 3'ü o tarafa eksi olarak atıyorum. A'nın eksi 3'ten büyük olması gerekir. Bu denkleminin çözüm kümesi boş küme ise arkadaşlar mutlak değer x eksi 2 eşittir eksi 2 ise mutlak değerin sonucu eksi olabilir mi? Olamaz. Bu durumda şu dışarının negatif olması gerekiyor. Negatif olursa çözüm kümesi boş küme, sıfır olursa bir tane var çözüm kümesinde eleman, sıfırdan büyükse bu dışarısı iki tane eleman olduğunu söyledik. Bu durumda arkadaşlar a eksi 2'nin de sıfırdan küçük, a'nın 2'den küçük ve eksi 3'ten de büyük olduğunu yakaladık. Şimdi arkadaşlar ne diyor bu adam? Hangilerinin çözüm kümesi bir elemanlı olabilir? Bir elemanlı olabilmesi için dışarının sıfır olması gerekir. Bu durumda a eksi 3 ile 2 aralığında 0 var mı? Var. O zaman bu olabilir. Peki burayı 0 yapabilmek için a'ya 5 vereceğim. A 5 olabiliyor mu? Eksi 3 ile 2 arasında olamıyor. Çiz gitti. Gel şimdi şuraya. A artı 2. Buranın 0 olması için a'ya eksi 2 yazmamız lazım. Eksi 2 bu arada mı? Evet bu arada. Bunu da al bakalım. İşte arkadaşlar cevabımız 1 ve 3'tür. Beğenileri özellikle unutmayın arkadaşlar. Bu kanaldaki videoların sık sık gelmesi sizin beğenilerinizle orantılı. Bildirimleri açın. WhatsApp grubumuza mutlaka takip olarak arkadaşlar katılın. Çünkü çok çok güzel bilgiler paylaşıyoruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.